Herkese merhaba. Soru cevap videosuyla karşınızdayım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım.
Açık kızıl zemini olan saçımı üç sıfır ile boyadım, siyah çıkıyor ve geç akıtıyor. Aktıktan sonra doğal siyah saç tonuna dönüyor. Zemini de açık olduğu için bayağı akar bir süre bence yazmış. O akmış halinin üstüne bu akosu boyasam tutar mı? Ellerine sağlık, çok faydalı bir içerikten yaptığım boya konusunda yazmış.
Öncelikle boyalı siyah saça bu akos tutar mı? Emin değilim. Çünkü benim saçım siyah ve boyasızdı. Doğal rengim siyahtı. Direkt bu saç rengini yaptığımda tuttu. Ama siyah boyalı saç rengine boyayan varsa yorum olarak atsın, tutuyor mu tutmuyor mu? Bence tutar. yüzde dokuzluk oksidanla kullanıyoruz. Belki hani siyah boya var diye yüzde on ikiliye çıkartabiliriz. Bence tutar bu siyah boyalı saça da. Eğer boyayan varsa gerçekten ben de merak ediyorum. Siyah boyalı saça benim boyamı boyayan varsa yorum yapabilir. Saçını kızıl yapmadan önce açtırmış mıydın yoksa boyaya boya mı böyle oldu? Ben hiç açma işlemi yaptırmadım saçıma. Ee, siyah saçım vardı belime kadar. Önceleri işte üstü siyah, ucu kırmızı böyle kullandım. Sonra kırmızıya boyaya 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 bakmışım buralarıma kadar kırmızı yapmışım. Hani dedim hani hepsini niye yapmıyorum? Hepsini yaptım. İlk başlarda tabii siyah saçın üstüne böyle hani şuralar biraz koyu. Hep yaptığım yerler biraz daha açık tuttu ama o bile çok güzel oldu. Ve boya boya saça rengi oturdu. Ben açtırma işlemi yapmadım. Saçınıza yaptırdığınız cilayı kaç hafta kullanabildiniz? Geçen videomda ben işte cilayı buldum, işte cilayı yaptığıma sevindim falan filan. İki haftaya, iki haftaya geçti ya geçmedi. Böyle bir süre içinde cilayı kullanabildim. Çünkü yani cilanın içinde oksidan bir yemek kaşığı var ve bu saçın saça ne kadar işleyebilir? Ama gerçekten kurtarıcı. Her zaman boya zaten bir ayda bir boya gerektiriyor illaki. Ama bu cilayı yapıp iki haftada, hani bir daha yapıp iki haftada e, boyama sürecini geciktirmiş olabiliriz. Öncelikle yüzde altılık oksidan kullanmıyorum ben. yüzde dokuzluk oksidan kullanıyorum ve otuz volüme denk geliyor. Arada da yüzde on ikilik yani kırk volüm oksidan da kullandığım oluyor. Yani kırk volümle boyadığımda biraz daha açık elde ediyorum. Mesela yüzde altılıkla yüz, yani volüm yirmi ile boyasam biraz daha koyu oluyor. Bu cevabı yüzde otuz volüm. Merhaba, kullandığınız ürünler yazılsa daha iyi olur lütfen yazmışsınız. Ben yine fotoğraf şeklinde şurayı bir yere koyarım kullandığım ürünleri.
Kızıl Oryal ben ilk defa sizden duyuyorum. Bence Kızıl Oryal diye bir şey yok. Hani Oryal bildiğin saçın rengini açar. Kızıl için ayrı bir saç açma işlemi gerekmez. Hani açmak istiyorsanız normal Oryal'le açabilirsiniz. Yani çok bekletmiyorsunuz. Bir ton açılsa zaten bu kızıl direkt, hani sizin boyadığınız kızıl bile direkt etkiler. Kızıl Oryal yerine normal Oryal kullanıp boyanızı yapabilirsiniz. O da iş görecektir. Zaten bir ton açsanız yeterli. Diğer soruya bakalım. Şu anki resminizdeki saç renginiz tam istediğim renk. Onu nasıl elde ettiniz acaba? İlk videomdaki boyama işlemlerini yaparsanız o vid- e, kapaktaki fotoğrafımla aynı saç rengine sahip olabilirsiniz. Ama kapaktaki fotoğrafımda yoğunlaştırıcıyı az kullandım. Yani az kullanmıştım. Şöyle söyleyeyim. Benim Akos çilek kızılı tek onu uygularsanız evet e, kızıl çabuk akıyor. Ama e, daha canlı bir renk elde ediyorsunuz. Yani daha çilek kızılı böyle daha daha tatlı bir renk oluyor. Çok seviyorum. Akos'u tek kullanmayı çok seviyorum. Ama e, akmasından sıkıldığım için Igora sıfır seksen sekiz yoğunlaştırıcı kullanıyorum. Siz eğer kapaktaki gibi istiyorsanız akmasını göze alın ve direkt benim Akos çilek kızılı yüzde dokuzluk oksidanla kullanın. Merhaba, saçlarım koyu kahverengi, hiç boyamadım ama aşırı yıpranık. Bu yüzden açmadan kızıla boyamak istiyorum. Özür diliyorum, uzun yazdım, cevap verirseniz sevinirim. E, sorun değil. Şimdi e, ben de tabii bundan kaç yıl önce hatırlamıyorum. Ben bayağıdır kızıl kullanıyorum ama e, platin sarı yaptırdım. Platin sarı yaptırdığımda da sizde olduğu gibi saçlarım hani buraya kadar yandı, yıprandı, döküldü ve hani ben onu öyle kullanamadım. Yani e, sarı saçı gerçekten kullanamadım. Hep elime elime geliyordu. Direkt o yıpranmış olan saçımın üstüne direkt kendi boyamı boyadım ve inanın saçımı toparladı. Yani ben o Inoya markasını bilmiyorum, amanyaksız diyor belki ama hani benim saçımın rengi gibi tutar mı bilmiyorum. Ama yıpratacağını düşünmüyorum. Yani siz benim boyadığım boyaları kullanabilirsiniz. Çünkü ben zaten yıpranmış saçıma kendi boyamı boyadım. Uzattı bile diyeyim. Yani bakım yaptı bile. Tabii ben bunun arasında bakımlarıma devam ettim. Zeytinyağı vesaire bütün yağları işte bir sonraki videomda belki saç bakım videosu da atarım. Yani bir sürü bakım yaptım. Gerçekten hani bir senede mi geldi artık bilmiyorum ama çok çabaladım saçımı uzatmak için. Aynı zamanda da e, kızıla boyadım. Yıpratmıyor yani. Siz banyonuza girin, çıkın. Saç yağı kullanmak şart. Hani Pantene'in olur, Elsevin olur, Restorex'in olur. Hani bir saç yağı kullanmak şart. Bu her boyada, hani sertleştiren her boyada bunu kullanmalısınız. Bir sonraki soruda e, deneyen var mı? Ben çok korkuyorum. Saçlarım şu an bakır ama açık değil, koyu. Ve kötü olur diye korkuyorum. Saçlarım bir de yedi sekiz ay önce açılma işlemi oldu.
Kalçamda olan saçlarım yandı ve şu an omuzumda daha çok yıpranır mı? Koyu bakır saçına, hatta hani açma işlemi olduğu için benim rengim daha kolay oturur saçına, yıpratmaz. Ben zaten hani e, oreli saçıma, yani yanan saçıma da, yıpranmış olan saçıma da bu boyamı sürdüm. Kesinlikle yıpratmaz. Bakım yapman lazım senin saçlarını toparlaman için ama kızıl hep kullandım ve hani hiçbir şekilde saçımı yıprattığını ben görmedim. Her boya gibi yıpratabilir ama artı sarı, platin gibi vesaire, hani bu çok yıpratan boyalar gibi değil. O yüzden hiç korkmadan benim boyamla boyayabilirsin. Sarı kadar yıpratacağını hiç düşünmüyorum. Kızıl saç boyasını, boyasını akıtmıyor mu bu yağlar? İkinci videomda saç bakım için yani bir sürü yağ kullanmıştım. Onları gösterdim. Bunları kullanınca daha çabuk akıyor kızıl saç. Hani hem bakım yapayım hem saçım aynı kızıllıkta dursun olmuyor. Ben üç güne bir o yağları yaptım. Hani bu şekilde gürleştirdim, uzattım. Ama iki hafta bir de boya yaptım yani. O yüzden bu yağlar akıtıyor saç, kızıl saçını. Diğer soru, bu yaptığınız çilek kızılının kiraz kızılı da var. Saçı açmadan açık kahvenin üzerine tutar mı? Şimdi kiraz kızılını hiç yapmadım. Muhtemelen benim kullandığım boyadan daha koyu bir renk. Tutar mı bilmiyorum. Yani gerçekten yani ben sadece çilek kızılını kullandığım için bu konuda yardımcı olamayacağım. <laughs> Normal boyaya, Koleston kızıl büyüye, Igro'nun sıfır seksen sekiz kızıl yoğunlaştırıcısını katsak sıkıntı olur mu? Sıkıntı olmaz. Çünkü bu kızıl yoğunlaştırıcı sadece benim boyam için değil, bütün kızıllarda bunu kullanabilirsiniz. Sadece e, boyanın tonunu bir ton daha koyu koyu yapıyor. Hani çilek, yani pembe gibi ise kızıl gibi yapıyor. Hani sizinki kızılsa daha koyu bir kızıl gibi yapabilir. O yüzden kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bu yaptığınız karışıma yetmiş yedi kırk dört Korateş kızılını ekleyerek kullansak herhangi bir sorun ile karşılaşır mıyız? Farklı boyaları karıştırdığımız için. Şimdi yetmiş yedi kırk dört muhtemelen Koleston'un ateş, Korateş kızılı. Ben bu ikisinden başka karıştırmadım. Yani bence hiçbir sorun olmaz. O da boya, bu da boya. Yani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ama yine de net bir bilgi sana veremiyorum tabii ki, ben kullanmadım. Korateş kızılı biraz daha kızıl kızıl. Hani kırmızı kırmızı gibi bir şey. Benim saç rengim daha güzel olur. Bence onu denemelisin. Kızılı az akıtan şampuanın ismi nedir? bir iki ay önce bunu keşfettim. İşte bayağı araştırmalarda bulundum. Şöyle ben size direkt göstereyim şampuanımı. Schwarzkopf'un şam, e, kızılı geç akıtan şampuanı.
Ben resim olarak da eklerim bunu. İşe yaradı mı? Yarıyor. Yani zaten kızıl çabuk akan bir renk. Ben elimden geldiğince bunları geciktirmeye çalışıyorum. Ben şampuanın işe yaradığını düşünüyorum bu arada. Saçlarım bakır. Açma işlemi uygulamadan direkt böyle kızıla boyasam tutar mı? Tabii ki tutar. Bir de bakır rengin üstüne hayli hayli tutar. Merhaba, ben de Koleston yetmiş yedi kırk dört ve Akos yedi elli bir aldım. Karışım yapıp boyayacağım. Şakaklardaki beyazlar kısa bir süre sonra çıkıyor. E, Jeans Color isimli boya ile boyasam bir faydası olur mu rötuş yapmak için? Kesinlikle faydası olmaz. Hani bu Jeans Color boya hani birkaç yıkamada ya da hemen bile akma ihtimali var da hani birkaç yıkama vereyim ben ona. Çabuk çabuk akıtıyor. Ne yapabilirsin oradaki şakaklarındaki boya için? Benim cila videomdaki kullandıklarıma bakıp mesela ben yedi elli iki Akos'u kullanıyorum. Ee, sen ne yetmiş yedi kırk dört yedi elli bir al almışsın. Onlara göre oranlayıp saçın uzunluğuna göre oranlayıp cila yapabilirsin. Rötuş olarak cilayı kullanabilirsin. Hem de oksidan hani bir yemek kaşığı falan e, girdiği için saçına, oradaki beyaz saçlarına da zarar vermez. Saçlarım şu an sarı. Yarın direkt e, kızılı vuracağım saçıma. Kaç haftada akıyor? Bu boya haricinde kalıcılığı daha fazla önerebileceğin kızıl boya var mı? Şimdi saçları sarı. Direkt benim boyamı boyayacaksın. Sarı saça direkt bunu boyadığında pembe oluyor. Yani korkma, benim rengim gibi olmuyor. Pembe oluyor ve iki ya da üç yıkama veriyorum. Hemen akıyor. Ap açık böyle toz bir pembe oluyor. Ama e, birkaç yıkamada, birkaç yıkamada tabii ki saç rengi oturuyor ve e, biraz daha hani koyulaşıyor. O yüzden senin sarı olduğunu düşünerek direkt üç yıkamada falan seninki toz pembeye döner. Ama bir daha bir daha üç dört boyadan sonra akması iki buçuk hafta, üç hafta falan olabilir. Benim kullandığım şampuanda kızılı geç akıtan şampuan var. Onu kullanıp saç kremi kullanmazsan, bir de banyodayken durulanan saç kremlerini kullanma. O da kızılı çok akıtıyor. Böyle boyanın kalıcılığını koruyabilirsin. Peki oksidanı yüzde kırk volüm yaparsak daha açık bir renk mi olur? Bir de kırk dakika yerine mesela otuz dakika tutsak renk açık mı oluyor, koyu mu? kırk ya da otuzun renkle bir alakası yok bu boyada. Gerçekten otuz dakikada tutsan, kırk dakikada tutsan renk olarak hiçbir manası yok. Ama saça tutuş daha çok işlesin diye ben bu arada hani kırk beş dakika falan tutuyorum. Daha çok işlesin, daha e, akması e, uzun olsun. Hani kısa sürede akmasın diye uzun tutuyorum.
kırk volüm yani yüzde on ikilik oksidan da kullansan biraz daha hani açık bir renk elde edebilirsin. Hani ben kullandım. Çok açık oldu mu? Wow diye bir fark oldu mu? Yok. Ama hani bir ton bir şeyler olabilir. O sana kalmış. yüzde kırk da kullanabilirsin, yüzde otuz da kullanabilirsin. E, merhaba yine ben. Ya sen Akos'tan memnun musun? Çok çabuk akıyor mu? Kaliteli boya mı? Koleston'la kıyaslayabilir misin? Koleston'u bir kez kullandım. Hani kızıl yaparken Akos'u bulamadım. Bir ara piyasada gerçekten bitti gibi bir şey oldu. Bir kez kullandım. Koleston'da bu saç rengini elde edemiyorsun. Olmuyor. Akma konusunda evet, Koleston daha geç akıtıyor olabilir. Ama yani kesinlikle istediğim bir renk elde edemediğim için ben neden Koleston kullanayım? Akos'tan gayet gayet memnunum yani. Hani iki haftada boyamak gerekiyorsa iki hafta geçtikten sonra bir de cila yaparım. Onu ben bir aya, bir buçuk aya yaparım. Cila yaptım bu saçıma da. Aktı. Hani şu an boya istiyor saçım belli. Ama kötü mü? Hayır. Ben bu saçı hani istesem bir ay daha kullanırım. Ama canlı olsun istiyor. İnsan canı istiyor. O yüzden hani mesela bir hafta sonra ben saçıma boya yapabilirim. Bir haftada bu saçı böyle kullanabilirim. E zaten hani dipler. Bunda buralar pembe pembe. Bence güzel. Ben Akos'tan memnunum. Kiraz vişne tonunu arıyorsunuz. Ama e, saçınız da koyu, buna da işlesin istiyorsunuz. Ben kiraz vişne tonunu denemedim ama benim boyamı hani kullanıp içine yoğunlaştırıcı da koyacağınız için hani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Önce yoğunlaştırıcısız sadece Akos yedi elli iki ile boyayıp bir boyayı emsin, yani saça otursun. Daha sonraki boyamada yoğunlaştırıcıyla beraber Akos'u kullandığınızda vişne kızılı gibi bir şey elde ediyorsunuz. Çünkü yoğunlaştırıcı koyuluyor. Yani vişne kızılı gibi bir renk almayın. Hani çünkü Akos koyu saça işliyor, biliyorum, tutuyor. Ama vişne kızılına emin değilim, tutmaya da bilir. Ya hayal kırıklığına da uğramanızı istemem. Oksidana gelirsek de hiç ölçmedim. Hatta bakayım kenarda var mı? Yok. Ee, o kutu oksidanlar normal satılıyor ya. Onları alın. Ee, bir boyada bunu kullanın. Daha sonra o kutuyu atmayın. Büyük aldığınız kutudan direkt buna boşaltırsınız. Yani ben ölçmedim. Ne kadar milim yazıyor ona da bakmadım açıkçası. O yüzden hani bir tane alın. Onu dökün. Daha sonra büyük kutunuzdan onu ekleyerek kullanabilirsiniz. Merhaba, ben de saç Şimdi saçınız kısa ama bir tüp yoğunlaştırıcı ve bir tüp boya. Hani bence kullanmayın. Neden kullanmayın? Yoğunlaştırıcı yarım tüp katmamın tek amacı hani saçımı daha fazla koyulaştırmasın. O yedi elli iki çilek kızılını daha fazla koyulaştırmasın diye. Ben tavsiye etmiyorum ama iki tüp Akos kullanayım, bir tüp e, yoğunlaştırıcı kullanayım. O olur. Hani o zaman eşdeğer oluyor. Karıştırma açısından da eşdeğer oluyor. Ama yani bir tüp boyaya bir tüp yoğunlaştırıcı koyu bir kızıl elde edersiniz. Hani işte ben yoğunlaştırıcı kullandım, daha geç akacak falan. Benim kullandığım gibi biraz geciktiriyor akmasını. Ama bir tüp kullanırsam daha çok geciktirir diye bir şey yok. O yüzden benim verdiğim tarifi gibi kullanırsan daha iyi olur. Ha, yanma konusunda da hayır, öyle yanma falan yok. Yani saçlarım sapasağlam. Kızıl kullandığımdan beri saçlarımda öyle yanma falan, gidip kestireyim de çok kırık vardı. Öyle bir şey yaşamadım. Saçlarım siyah boyalı. Boyasam tutar mı, nasıl olur? Siyah e, doğal saç rengine tutuyor. Onu biliyorum. Ama siyah boyalı saç rengine tutuyor mu? Bu konuda bir fikrim yok. E, canım oksidan markası fark eder mi? Hayır, hiçbir farkı yok. Yani e, ucuz bulabiliyorsanız ucuz alın. Hangisini bulabiliyorsanız onu kullanabilirsiniz. Çok güzel oldu ama ya bir şey sormak istiyorum. Benim saçım siyah boyalı. Açıcı, açıcı ile açık boyamam gerekir mi tutması için? Deminki soruyla aynı soru. Ee, siyah boyalı saça tutuyor, tutuyor mu tutmuyor mu gerçekten bilmiyorum. <laughs> Boyayan varsa söyleyebilir. Boyayı her yerde bulamıyoruz. İnternet üzerinden nereden alabiliriz? E, genel zaten e, gideyim dükkana gideyim diye yedi elli iki çilek kızılı alayım diye bir şey yok. Ben belki e, kuaför malzemeleri satan dükkanlarda olabilir. O da çok nadir. İnternette giriyorsunuz. yedi elli iki çilek kızılı yazıyorsunuz. Direkt zaten yedi elli iki gösteriyor. sıfır seksen sekiz Igaro yoğunlaştırıcı yazıyorsunuz. O da direkt internet sitelerinden, e, yani bilindik internet sitelerinden alabilirsiniz. Zaten fiyatları karşılaştırıp en ucuzunu alsanız da olur. Genelde oksidansız veriyorlar. Her boyadığınızı açıcıyla açmak mı gerekiyor dipleri? Hayır, gerekmiyor. Ben açıcıyla dipleri hiç açmadım. Tutuyor mu? Tutuyor. Koyu kızıl oluyor. Ee, böyle hatta ilk boyadığında hiç böyle geçiş falan olmuyor. Daha sonra yıkayınca tabii diplerde bir koyu kızıllık, uçlarda bir açıklık falan oluyor. Ama çok dikkat çeken bir şey olmuyor. Bence gayet iyi. Açmaya gerek yok. Yani bir daha yıpratmaya gerek yok. Hani canın istiyorsa dipleri açıp tekrar boyayabilirsin ama bence gerek yok. Merhabalar. Igaro sıfır seksen sekiz almadan boyasam aynı rengi elde eder miyim? Elde edersin. Zaten ben o sıfır sekiz e, Igaro yoğunlaştırıcı şey diye kullanıyorum. Akmayı geciktiriyor. O yüzden kullanıyorum. Yoksa hani e, renge etki ediyor falan filan diye değil. Akos yedi elli iki ile boyasan hatta daha çilek kızılı bir renk elde edebilirsin. Igaro yoğunlaştırıcıyı kullanmasan da olur. Ya ben o kadar denedim kırmızı kora.
Ateş kızılı, şarap kızılı falan ama saçlarım koyu kahve olmasına rağmen kırmızı olmadı. Böyle bakır rengi oldu. Şu an öyle açmak da istemiyorum. Bunu boyasam sadece önerdiğim boyayla olur mu? Renk aktifleştirici kullanmadan.
Şimdi e, o yoğunlaştırıcı renk aktifleştirici değil. Yoğunlaştırıcının tek amacı kızıl boyanın E, geç akması sağlamak. Tabii ki onu kullanmayabilirsin. Ben de başlarda onu bulana kadar hiç kullanmadım. yedi elli iki çilek kızılı Akos, bunu kullanarak saçını boyayabilirsin. Tutar. Hele bakırın üstünde daha kolay tutar. Benim saçımda kına var. Kızıl duruyor diye yakıyordum. Hafif kına rengi kaldı. Onun üstüne yapsam nasıl olur acaba? Kına konusunda bir fikrim yok. Şimdi kapatma ihtimali çok yüksek. Ama şimdi bu kına e, yapısı daha farklı olduğu için kesin bir şey söylemeyeceğim. Yani küçük bir yerine deneyebilirsin. Bence kapatır. Daha önce hiç boyamadığım koyu kahve saçımı boyasam tutar mı acaba ve aktığında kendi saç rengime döner miyim? Şimdi koyu kahve saçını tutar ama aktığında kendi saç rengine dönemezsin. Çünkü e, kızılı açmak da çok zor. Aktığında ise ya pembe ya da bakır gibi bir renk oluyor. Hani kendi saç rengine dönebileceğini düşünmüyorum. Siyahtan kızıla dönen bir
Biri olarak çok zorlandım ama bu tarif ile şu an saçlarım rengi herkes çok sevdi. Tonu çok ama çok güzel. Defalarca bu videoyu izleyerek ilham aldım. Bu renge emin değildim çünkü pembemsi istiyordum ama bu ton harika oldu. Teşekkür ediyorum sana ama Akosya ve Igor'a
biraz saçıma zarar verdiğini hissettim ama renk harika. Bence de renk harika. Ee, zarar verme konusuna gelirsek de tüm boyalar gibi zararı eşit yani. Yoksa ben yedi sekiz senedir kullanmazdım. yedi sekiz senede zarar verse zaten bu saçıma, benim saçımı elime alırdım yani. Herkes çok beğenmiş. Tepkiler çok güzelmiş. Buna da çok sevindim bu arada. Şimdi her yerde farklı fiyatlar var. Nereden nasıl alacağımı bilemiyorum. Ürünleri renk çok güzel cidden. En uygun fiyatı bakarak alabilirsin. Yani çok bir renk değişimi yok. Aynı rengi. Yani orada yedi elli iki Akos renk aynıysa bunu alabilirsin. Sıkıntı olmaz. Yani fiyat ucuz bulduysan ucuz al. Pahalıysa pahalı almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Böylelikle soru cevap videomu bitiriyorum. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.